Bir erkek bir kadınla yürürse hızı %7 düşer ve bir erkekle yürürseniz daha hızlı olur. Kadın psikolojisinin inceliklerini kavramak, etkileşimlerimizde daha güçlü bağlar ve artan yakınlık geliştirmeyi kolaylaştırabilir. Kendine güven sessizliktir. Güvensizlik asla susmaz. Kadınlar kendilerine dikkat eden, kendilerine hatırlatılmasına gerek kalmadan ayrıntıları hatırlayan erkeklere daha çok ilgi duyarlar. Cinsel aktivite karı koca arasındaki ilişkiyi güçlendirebilir. Başkalarının zayıflıklarınızı asla bilmesine izin vermeyin. Bunun yerine her zaman olumlu yönlerinizi göstermeye çalışın. Kocasından korkmayan bir kadın, o kadın her an herhangi bir erkekle yasal bir ilişki yaşayabilir. Erkek teklif eder ama Tanrı elden çıkarır. Bir kadın sizinle sorunları hakkında konuştuğunda muhtemelen bir cevap aramıyor ve sadece birisinin dinlemesini istiyor. Bazı adamlar merdiveni tırmanmak için gerekenlere sahip değildir. İnsanlar çirkin tarafınızı ortaya çıkarana kadar sizi kışkırtır, sonra oraya gittiğinizde kurban rolü yaparlar. Sırlar ve yalanlar ilişkileri öldürür, ne kadar dikkatli olursanız olun yakalanacaksınız. Büyük penisli bir adam bir kadının vajinasına zarar verebilir. Erkekler genç kızları çabuk severler çünkü çok şehvetli ve utangaçlardır. Bunu öğrendikten sonra endişeleneceksiniz. Her 90 saniyede bir kadın doğum veya hamilelik sırasında ölüyor. Bilgi uygulanana kadar güç değildir. İyi bir dinleyici olun. Kulaklarınız sizi asla belaya sokmaz. İşlerin düzelmesini beklemeyin. Hayat her zaman karmaşık olacaktır. Hemen şimdi mutlu olmayı öğrenin, yoksa zamanınız tükenir. Dünya sabırlıya aittir. Bir kadın her seferinde bir erkeğin kendisinden daha fazla kez seni seviyorum demesini ister. Birinin kalbini kazanmak için kendinizi değiştirmeyin. Dürüst olun ve sizi siz olduğunuz için seven birini bulacaksınız.
Çoğu kadın, eşinin kocasıyla yatmadan önce 10 ila 15 dakika oynamasını ister. Dünyadaki en iyi intikam büyük bir başarıdır. Önemli olan yüzünüze karşı kimin gerçek olduğu değil, arkanızda kimin gerçek kaldığıdır. Bir aptal her zaman güler. Psikologlara göre gülümseyen kızlar erkekleri çok çabuk cezbeder. Kızlar ise nadiren gülümseyen erkeklere çekilir. Odadaki en gürültücü kişi odadaki en zayıf kişidir. Bir kırlangıç yaz yapmaz. Doğal seçilim olgusu, kadınların diğer kadınlardan ilgi gördüklerinde erkekleri 3 kat daha çekici bulduklarını ortaya koymaktadır. Cennette yalnız olmak bile iyi değildir. Değerinizi bilin, asla kendinizi pazarlık kutusuna atmayın, yoksa başkaları size orada değer verir. Hayat bir kerelik bir tekliftir, onu iyi kullan. Hayatınızı asla başkalarıyla kıyaslamayın, onlar sizden daha iyi görünebilirler ama sizin asla duymadığınız bazı sorunları vardır. En güçlü insanlar her zaman kazananlar değil, kaybettiklerinde pes etmeyenlerdir. Erkekler balık gibidir, büyükler küçükleri yutar. İnanç savaşın yarısıdır. Kilitler asla anahtarsız üretilmediği gibi Tanrı da çözümsüz sorun vermez. Sadece onları açmak için sabırlı olmamız gerekir. Unutmayın, herkes sizinle aynı kalbe sahip değildir. Hayatınızın en güzel günü, hayatınızın size ait olduğuna karar verdiğiniz gündür. Özür ya da mazeret yok ve bunun kalitesinden yalnızca siz sorumlusunuz. Bu hayatınızın gerçekten başladığı gün. Yoksulluk tembelliğin ödülüdür. Erkekler kadınlara sarılmaktan kadınlar kadar hoşlanır. Bir kadınla zorla seks yapmak en büyük günahtır çünkü bir kadın için hiçbir şey onun namusundan daha önemli değildir. Bir kadını psikolojik olarak ne kadar çok uyarırsanız orgazma ulaşması o kadar kolay olur.
Kırmızı giyen kadınlar erkekler tarafından daha çekici bulunur ve ayrıca bir randevuya çıkmaları için daha fazla şansları vardır. Sadakat pahalı bir hediyedir. Bunu ucuz insanlardan beklemeyin. Sadakat ve dürüstlük kavramını anlamayan insanların etrafında olmak için çok yaşlanıyorum. Hayattaki her durum geçicidir. Bu yüzden hayat güzel olduğunda tadını çıkardığınızdan ve onu tam olarak aldığınızdan emin olun ve hayat o kadar iyi olmadığında sonsuza kadar sürmeyeceğini ve daha iyi günlerin yolda olduğunu unutmayın. İnsanların bir numaralı korkusu ölmek değil, topluluk önünde konuşmaktır. Ne kadar zor olursa olsun gerçeği söyleyenlere saygı gösterin. Bir erkek bir kadının her duyusal bölgesini memnun eder ve kadını tatmin etmekle meşguldür. Size iyi davrananlara iyi davranın ve geri kalanını umursamayın. Düşmanlarınızdan asla nefret etmeyin. Bu yargınızı bulandırır. Bilgi size güç verir, ancak karakter size saygı kazandırır.